Ama hmm. Geldik. Ay geldik. Ay sonunda midem bulandı ya. Oy. Hmm. Şurada kayıt işlemleri var. Gelin. Ben şu arkadan valizleri alayım. Hı. Alayım. Oy. Şunu alayım. Ay. Ha? Ben de geldim. Eşyalar çok ağır, taşıyamıyorlar ki. Neyse. Evet. Ne için gelmişsiniz? Biz otele gelmiştik de. Aa, evet, hatta başvuru kağıdımız da var. Hmm, tamam. Buyurun. Oda anahtarınız. Ay. Oda anahtarınız. Ay. Onu ben alayım. Anne, anne ben girdim. Gidip odayı açalım. Tamam, ben de geliyorum. Anahtarı da alalım. Hmm, bu oda sizin olsun. Tamam, şuraya açalım. Çık çık. Ben şunu alayım. Bir de valizi alayım kızımın. Kalmasın. Sen de bin üstüne bakayım. Seni de alıyorum. Senin de kalma, sen de kalma ki. Uy. Bunu düşürdüm. Allah. Hmm, geldik. Biz de geldik. Yuppi, bu oda bizim. Açtınız mı burayı? Açtık açtık. Burayı da açalım. Çık çık. Tamam. Anahtar sizde dursun kızlar. Aa, bir de şura var. Çık çık. Ay, şu odada varmış. Çık çık. Gelin kızlar, siz buraya yerleşin. Tamam. Biz buraya yerleşelim. Gel kardeşim. Tamam. Oo. Oda da çok güzelmiş. Televizyon bile var. Süper. Ama ben televizyonu sevmem ki. Oy, geçelim şöyle. Yuppi. Bize diğer odaya yerleşelim. Anahtarı alayım. Oy. Evet, biz de bu odaya yerleşiyoruz. Ah, çok güzel değilmiş ama olsun. İdare eder. Valizleri de aldım.
İyi hadi artık bir havuza mavuza falan gideriz. Madem geldik. Doğru dedim, ben şuradan havlumuzu alalım. Flaş topumuzu alalım. Tamam. Havlu flaş topu yeter bize. Gidip kızları da alalım. Onları unutmayalım. Kızlar. Kızlar. Geliyoruz. Hadi havuza. Tamam. Yuppi. Odaları kilitledik mi? Kilitledik kilitledik. Topu alalım. Vay, havuz çok güzelmiş. Anne ben sıkıldım, havuza giriyorum.